Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Roblox'ta Pinata Simulator oynuyoruz. Yani bu oyunda şu e, bizde pek yaygın bir şey değil ama yabancılarda bayağı yaygın. Şu Pinata'da böyle doğum gününde gözünü kapatıyor, vuruyor falan. Sopayla içinden binlerce şeker dökülüyor. Biz de aynısını yapacağız sanırım bu oyunda. Hiç oynamadım. Nasıl bir şey olduğunu da bilmiyorum. Para birimi yerinde herhalde şeker var. Ha, şöyle vuruyorsun. Ben buna bir vuruyormuşum. Tamam. Alıyorum. Tamam şöyle. E ben kaç şekerim olduğumu nereden giriyorum? Dur lan, ben dalmayacağım buna. İstemiyorum oğlum ben buna dalmak. Allah. Daldırıyor iş. Ha, şurada gözüküyormuş. iki yüz bir şekerim varmış benim şu an. E, bu, şe- e, bu şekerlerle yeni bölgeleri de geçebiliriz. Biliyoruz. Hatta şimdi sizin adınız Rainbow şey olmalıydı ya la. Şu an dört yüz bir yüzer yüzer mi veriyor ona? O içinden lollipop çıktı. Ya, yalamam lazımdı. dört yüz doksan bir. Bir de şunu alayım. beş yüze geçer herhalde, beş yüze. Evet, beş yüz doksan bir oldu. Şu bir bölgeleri benim incelemem lazım. Bu neymiş? Ice Kingdom. Bilmiyorum ya. Ben e, üç bin beş yüz bir şeyler demişler. Kaç bölge olduğunu da tam bilmiyorum. Nasıl geçeceğim abi ben buna? Şimdi e, üstünde fiyatına şey mi yapacağız? Bir bak, dur bir bakacağım ben. Bir deneyeyim. Ona göre bir bakalım. Ice Kingdom. E, Buz Krallığı oluyor herhalde Türkçesi. He, üç bin beş yüz şeker istiyormuş. Ver geç. Tamam, anladım. Bu arada oyunda petler var. Silah da alabiliyoruz. Kutulardan çıkıyor. Benim e, düşünüyorum ki benim o kadar şeyim yok. <laughs> Bu arada kodlar neredeydi lan? Inventory. Release diye kod var mı lan? Normal doğru. Release. Ne oldu lan, bir inventory'me bak. Yok mu şöyle bir kod? Neyse biz kasarız. Kasmak pek zor gözükmüyor zaten. Yüzer yüzer şeker veriyor bunlar bana.
dokuz yüz seksen beş. Şimdi e, pet yumurtalarından pet yumurtalarının istediği miktara bakacağım ve ona göre petler açacağım veya silah alacağım. Ne konuştum la? Sesim gitti. Oy gitmedi de bayağı soluklanmam lazım şimdi. Bakalım bir yumurta var mı? Ya benim silahım güçsüz, onun için ilk önce silah shop'a gireceğim. Bu arada arkadaşlar bu sefer de e, Roblox'un da bu son videosu. Yani Roblox serisini bitirmiyorum ama Roblox serisinin bu sezonunu bitiriyorum. Yani e, Roblox'a ara veriyorum diyelim. Müzik çok güzel lan, hoşuma gitti. Tam da bin istiyormuş abi. Hemen klik klik. Oğlum yetmişten yüze kadar çıkabiliyor mu lan cidden? Allah. Hemen aç. Aç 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 aç. Ne çıkıyor? Gözlerimi kapadım abi. Ne çıktı? Açayım mı? Ya senin yapacağın şey ya. İki şeyle iki şey mi verdi? Tava verdi. Şunu o ne küp diyeceğim herhalde şuradan. Buna equip mi diyeceğim? Heh. Tavayı aldım. Neyse iki güçleri yetineceğiz yani. En kötüsü bana çıktı. Ben ne yapayım ya? Ben şanslıydım kardeşim. Adamlar gidiyor en güçlüsünü çıkarıyor. Müziğin sesinden sona kadar açacağım mı? Allah kıstım. Çok böyle yüksek sesli bir müzik de değil. Çok güzel ya müzik. İnsanı rahatlatıyor sanki. Bir dalalım şunlara. iki iki vuruyor. Kardeşim şekerleri topla. Gel lan. Bunlar yüz vermiyormuş. En fazla yüz veriyormuş bunlar. Şu toplanıyor mu? Toplanıyormuş. yetmiş beş verdi. Şimdi ben yeni bölgeye kasacağım. Yine saniye atalım.
Anladım, tamam. Çözdüm işi. Abi daha demin yüzer yüzer veriyordun. Ha şöyle. Yüz yüz ver. Tamam. Ha çikolata da çıktı lan içinden. elli verdi çikolata. E, bir dahaki bölge üç bin beş yüz istiyordu. Tamam, biz üç bin beş yüze kasarız. Kardeşim yürü git, bu pinyata benim. Doğum günüm için aldılar bunu lan. Vermem. Çat. Ha ben sadece tıklıyorum üstüne, o kendisi yapıyor ha. Çok iyiymiş bu. Kendi gelecek mi onlar bana? Gelmiyormuş. Biz topluyormuşuz. Bu neymiş abi? Ha bölgeler. E bayağı bir bölge var desene. Deli deli bölge varmış kardeşim. Arkadaşlar ben yeni bölge için biraz kasılıp geliyorum. Gördüğünüz gibi yeni bölgeye geçmemiz çok az kaldı. üç bin iki yüz param var ve yeni bölge üç bin beş yüz istiyor. üç bin üç yüz beş oldu. dört bin beş. Geçtik. Evet, bu videoda bir yeni bölgeyi de geçebildik. Çok güzel. Şunu da toplayayım ve ben gidiyorum buradan artık. Gerçi yeni bölgede bir şey yapamayacağım. Çünkü e, benim silahım çok güçsüz. Yani onun için ben yeni bölgeye geçmeyeceğim. Şuradan hemen e, bir tane daha şey yapıp dört bin para yapıp dört bin beş yüz civarı bir para yapıp gidip yeni e, silah şeyi e, kutusu açmak istiyorum. Çünkü yani silahımın gücü çok kötü. İğrenç bir güce sahip. Ben e, biraz silahımı güçlendirmek istiyorum. Onun için biraz daha kasacağım.
Of abi deli gibi verdi bu. Ama birer birer işte. Deli gibi verirse anlayın ki size birer birer veriyor. He tamam, çok az kaldı. dört bin beş yüz olacak. dört bin beş yüz olmasına gayet az kaldı. Ben şuna heh. Şatır, putur, kotur, çutur, sutur. Tamam, sutur da bitiyormuş. Sutur dedim, kesti. Ya abi bir bir verme. He yüz yüz ver işte ya. Aferin, sen de yüz ver. Sen de yüz ver. Yüz ver. Sen yüz ver bari. Lütfen. Oh. E, şimdi hemen bir yumurta açalım yani. Silah yumurtası. Ben hemen açmaya gidiyorum o zaman. Evet geldim. Hemen şu e, bir numaralı yumurtadan açıyorum. Abi iyi. İyi bir şey ver hadi. Kapadım gözleri. Tıklıyorum sadece. Kapadım gözlerimi. Çıktı mı iyi bir şey? sekiz güç çıktı. Neyse o da iyidir. Biz ne yapalım? Bu ne iki? Equip. Tamam o zaman biz hemen yeni bölgeye geçelim. O boss gelmiş. Kestiler ama. Neyse yeni bölgeye hemen geçeceğim. Evet hemen şuradan şey yapıyorum. Yeni bölgeye geçiyorum o zaman. Lan niye geçilmiyor? Abi bir dakika, ben yeni bölgeye şu an geçemiyorum. Abi bu nasıl bir şey? Bir de şuradan deneyeyim. Cidden geçilmiyor yeni bölgeye. Purchase yazısı çıksa vereceğim işte. Neden giremiyorum abi? Bir de yazı falan da çıkıyordu. Neden? Tıklıyor, tıklıyor muyum? Bir dakika, tıklamam mı lazım bölgeye? Abi geçemiyorum bölgeye. Şu üste mi tıklayacağım? Ha. Tamam açtı. Üste tıklayacakmışım. Evet videoda bir yeni bölgeye de geçebildik.
Şuradan bir lamalara bakacağım. Ice lamalar varmış burada da. Abi ben ama gideceğim lamaya da dalmayın Allah'ınızı severseniz. Bir yürüyün gidin ya. Hiç pet almadık bu arada bu videoda. Almayı da düşünmüyordum. Videoyu uzatmak. Oğlum benim alacağım peti lamaya da gitmeyin yani. Pinyata mıdır, lama mıdır nedir? Oğlum bunlar lamayı süpürüyor ya. Bir bırakmıyorlar bana. Bunlar lamaya benziyor da ben onlar ondan lama diyorum. Lama olmayabilirler yani. Pinyata mı desek? Allah'ını seversen bir git. Şunu da bana bırakın bari. Abi yok, bunların bayağı bir canı var. üç dört beş kere vursam gidiyorlar mı? Peki şekerleri ne kadar veriyor? Bir de onlara bakalım. En fazla beş yüz veriyor herhalde bunların şekerleri. Bir şeker daha varmış. Bu da yüz verdi. Neyse arkadaşlar, bu videoda bu kadardı. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir dahaki videomda görüşürüz.